Nefis yemek tariflerinden hazırını aratmayacak ev yapımı karışık pizza tarifi. Yoğurma kabına 3 su bardağı kadar un, 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı instant maya, 4 yemek kaşığı zeytinyağı ve 2 su bardağı kadar ılık su alınarak hamur yoğrulmaya başlanır. Yaklaşık 2 su bardağı kadar un yavaş yavaş hamura eklenir. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edilir. Bu tarifte toplamda 5 su bardağı kadar un kullanıldı. Yoğrulan hamurun üzeri streç film ile kapatılarak yarım saat kadar dinlenmeye bırakılır. Mayası gelen hamur un serpilmiş tezgaha alınır. Hamur yapacağınız pizzanın büyüklüğüne göre 2 veya 3 parçaya bölünerek beze haline getirilir. Bu hamurla 2 büyük boy veya 3 orta boy pizza hazırlanabilir. Hazırlanan bezelerden bir tanesi ayrılarak diğerlerinin üzerine temiz bir bez örtülür. Beze oklava yardımı ile istenen kalınlıkta açılır. İnce hamur severler ince, kalın hamur severler kalın açabilirler. Fırın tepsisine 1 yemek kaşığı kadar mısır unu serpilir. Pizza hamuru tepsiye alınır. Hamurun üzerine pişerken kabarmaması için çatal yardımı ile delikler açılır. Önceden ısıtılan 200 derece fırına sürülerek pizza hamuru 10 dakika kadar pişirilir. Fırından alınan hamurun üzerine domates sosu sürülür. Biz yazdan hazırladığımız soslardan kullandık. Eğer hazır sosunuz yoksa salça ve baharatlar ile hazırlayabileceğiniz tarif için ekrandaki bağlantıyı tıklayabilirsiniz. Domates sosunun üzerine rendelenmiş kaşar peyniri veya mozzarella peyniri serpilir.
Kendi zevkinize göre istediğiniz malzemeleri pizzanızın üzerine yerleştirebilirsiniz. Biz mantar, sucuk, sosis ve kurutulmuş domates tercih ettik. Hazırlanan pizza fırının alt rafına sürülerek 20 dakika daha pişirilir ve fırından alınır. Pizzamız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının hazırladığı diğer tariflere ekrandaki bağlantıları tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.